Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Among Us. Hadi bakalım başlayalım o zaman. dokuzda on beşlik bir sunucuya girdik. Huhu. Ne yapıyorsun? Siyah. Başlasın hadi sunucuyu. on beş kişi oldu. Hadi. Sunucunun sahibi nerede? Konuşacağım onunla, başlatsın. Kim lan sunucu sahibine? Sahibi? Kanka sen misin? Ya kardeşim ben burada Kiko'yum. Kiko valla. Keko musun? Sen imposter ol da ben sana göstereceğim gününü. He. Vallahi mi? Asıl ben sana göstereceğim. Başlatıyorlar. Neyse başlattılar. Hadi yine iyi o Keko. O Keko yine iyi ha. Yine iyi duruma düştü Keko'muz. Hadi bakalım. Ama crewmate olduk. Büyük ihtimal Keko imposter oldu. Şimdi dikkatlice gidelim bakıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi görevlerimize bakıyor. Elektrik odasında.
Teli de bana ver.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var. Zerda merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Yine bastılar tuşa.
Semih sen de merhaba de.
Merhaba. <laughs> Duymamış olabilir ama. Şimdi hemen arkadaşlar bakalım. Kime versek oyumuzu kime? Kim diyorlar? Fisapide garip birisi. En çok kime verecekler acaba? Online. Ben şu şeye vereceğim. Aman. Verelim arkadaşlar askeri birisine. Buna verdim. Ünlem dedik. Kim çıktı ki? Bir sürü kişi. Abi herkes oy veriyorlar. İnşallah bana vermemişler. Vermemişlerdir.
Bizim ya abi. Son kısık geçi geçi yapıyor.
Aa. Aa bu çocuk atıldı. Ana yazık oldu. Neyse. Şimdi hemen elektrik odasındaki görevimizi yapmaya gidelim. Aa burada da görev varmış. Bunu bununla. Bunu bununla. Bunu da bununla. Şu üst tarafta varmış burada yani.
Yapalım hemen. Vallahi yapsınlar ama. Aa, durdurdular. Neyse. Buradaki ne? Görevimizi de yapalım.
Ama o Among Us mı?
Hop. Hı hı, evet Zehracık. Ne oldu? Olmadı mı? Hmm. Tamam oldu. Bu da böyle. Çok güzel. Şimdi hemen elektrik odasına görevimizi yapmaya gidelim. Hemen gidiyoruz.
Ne, e, nereden gidiyoruz oraya?
Yoldan işte. <laughs> Yani neredeydi neredeydi? İnşallah bu, bu. Hadi bu çok zor. Ya ama bu çok zor.
O görev mi? Neredeyiz biz şu an?
Elektrik odasındayız. Aa, evet arkadaşlar. Sonuncudayız. Neyse. Bunu ben yapmayacağım. Bu çok zor bir görev. Buradakini yapalım. Hemen diğer göreve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım burada nasılsınız? İyi misiniz? Sonra bak. Diğer görevimize gidiyoruz. İnşallah imposter çıkmam be. Zaten imposter değiliz ama. Hadi bakalım yürü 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 yürü. Burada görev yok ki. Şimdi hemen ne tarafa gidiyor e? Bu tarafa mı? Hmm. altı, sekiz, bir, iki mi? Olmadı. Ee, dört, beş, Neyse arkadaşlar. Oldu. Yaptılar görevi. Oo. Ya hiç kimse ölmemiş yine. Yine o, yine o, yine yine. Hadi. Hadi yıldızlar. Kim ölecek? Ben şu çocuğa vermek istiyorum ama bir bakalım. Açıldı. Ben bir saniye arkadaşlar. Kapattık da anahtar düştü. Neyse. Videodan sonra yapalım ben. Ben şu çocuğa vermek istiyorum. Neredeydi o? Ver gitsin ya. Hadi bakalım. Kendimize de oy verebiliyoruz. Hadi. Arkadaşlar inşallah. Uuu, atıldı la. Ana. Evet. Atılmadı. Bir şey diyeceğim, atılmadı. Çok saçma bir şekilde atılmadı. Neyse şurada bir görev yapıyormuş gibi yapalım da. Bir... Aa, burada da görevimiz varmış. Şunları alıyoruz. Bitti. Aha, birisi ölmüş. Ana bu ölmüş. Adı neydi anlamadım. Tam hatırlamıyorum. Hemen chat'e gidelim arkadaşlar. Ee, hmm, kim biliyor? Neyse arkadaşlar, ben şunu kime vereyim arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu vereceğim. Tabii ki de bunu vereceğim. Ne yapalım? Impostor oldu kesin. Kesin o. Kime? Hadi bakalım.
Aa, şu çocuk atıldı. Ya nasıl atılmıyor be? Ses çıkmadı. Atılma. Arkadaşlar server bozuk. Ee, o yüzden ee, ne diyeyim. Server harbiden bozuk ama ya. Başka da görevimiz kalmadı. Ya elektrik odasında bir tane var. Onu yapamıyorum ben. O çok zor bir şey. Burada görevimiz var mı? Yok galiba burada da. Değil mi? Aynen. Hmm, kanka ne yapayım niye? Ee, ama şeyler neredeymiş acaba Among Us'lar? Ana. Hiç kimse söylemedik. Evet. Neden bastınız? Boşu boşuna tuşa basmışlar ya. Yazıktır, günahtır ama ya. on dakika falan olmuş bu arada. Bakalım arkadaşlar hemen. Ne oldu be? Bu çocuk ne yapmış? Mod mu yükledin? Nasıl gözüküyor? Tipe bak, ayakta. Ayakta mı <laughs> oynuyor acaba? Neyse ben şuna vereceğim. Veriyor, verdik oraya, verdik oraya. Vallahi verdik oraya. Hiç kimse atılmıyor ya. Ama bu nasıl bir oyundur? Oyun bozuk. Server harbiden bozuk. Yine o çocuğa verdiler. Heh, atıldı be. O değil. Buldular. Çok saçma ve victory. Neyse arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir Among Us videosuydu bence. O zaman bye bye.